Merhabalar, hoş geldiniz. Umarım bu açı sizi memnun eder. Tütsümü, mumumu yaktım ve konumuz da hazırken hadi bakalım. Aklınızdaki kişi sizde hangi özelliklerinizi beğeniyor? Size baktığı zaman, fotoğrafını gördüğü zaman ya da yanında olduğu zaman zihninden, kalbinden neler geçiyor? Bir değnek kraliçesi. Seni oldukça bağımsız, özverili, kendi ayakları üstünde sağlam basan, kimseye ihtiyacı olmadan hür iradesiyle yaşayan ve tutkularının peşinden giden, yönetmeyi bilen, yönetmeyi seven bir kişilik diyor. Yani eğer sana bağlanıyorsa seni gerçekten istiyordur. Seni gerçekten seviyordur. Öyle kolay kolay birilerine yem olacak bir kişilik değil. Eğer bir sevgi, aitlik hissediyorsa karşılıklı olarak o zaman hayatına yer almayı seçen, kolay kolay kendisine tav etmeyecek, tavlanmayacak bir kişi olarak diyor ve yıldız kartı geldi. Çok güzel. Yenilenmek, küllerinden doğmak, rahatlamak. O aynı zamanda benim için umudu, fırsatları, güzelliği, şefkati, benim için gözümde parlayan tek kişi olmayı başaran bir kişi. Ve ona karşı, ona baktığım zaman onun o enerjisi, konuşması, bakışı, duruşu beni gerçekten çok etkiliyor diyor. Çok böyle kendinden emin bakıyor, çok böyle derin bakıyor. Biraz da böyle mağrur bir bakışı oluyor. Onu yakaladıysa bu kişi diyor ki o bakışlarına da tavın bil ki. Sen diyor benim gibi ketum bir insanı dize getirdin. Aslında dize gelmekten ziyade duygularını harekete geçirmek diyelim. Yani normalde hiç böyle duygusal olmayacak bir insandır. Ya da işte duygularını çok derinde yaşayan, çok içine kapanık, böyle taviz vermeyen şekilde davranan, biraz ketum duruşlu, sert duruşlu, mizaçlı bir insan olabilir. Ama diyor ki yani ben seninle birlikte olmak istedim ve bu sert halime göre <laughs> iyi bile duruş sergiledim diyor karşında. Evet, burada aynı zamanda sizin üzerinizde bir yetkisi olsun istemiş olabilir, bir yönlendirme durumunu ya da yani sizin gibi bir karakterin onun hayatında olması Onu daha güçlü kılacaktı. Onu daha böyle vezir demişim, padişah ilan edecekti. Ondan bahsediyor olabilir. Ya da cinsiyetiniz neyse sultan da olur. Yani biraz böyle koltuğunu, işini, gücünü yükseltmesinin temel sebebi siz de olabilirsiniz. Bunu enerjinizle yapmış da olabilirsiniz. İlhama getirmiş de olabilirsiniz bir yandan. Bir yandan işte büyük bir güç, büyük bir destek olmuş olabilirsiniz ve diyor ki ben bunu çok beğeniyorum, çok seviyorum. Senin benim hayatımı kolaylaştırdığın zamanlarda gerçekten kendimi çok güçlü, dinamik hissediyordum diyor. Ve İmparatoriçe çok güzel. Afrodit enerjisidir ve doğurganlığı da temsil eder. Aynı zamanda dişil enerjiyi ve güzellik, doğa severlik, yani hayata bakış açınız, doğayla iç içe oluşunuz, her şeyi böyle güzelleştiren bir yanınızın olduğu, üretken bir insan olduğunuzu ve dolayısıyla bu kişi de diyor ki ya sana baktığım zaman kendi hayatımı nasıl hani güzelleştirebileceğini görüyorum. Seninle olursak, seninle olan kişi zaten diyor büyük bir güce, otoriteye sahip olmuştur. Yani gerçekten dize gelmeyecek bir insanın hayatına gelişinin hayatıma kattığı o güzellikleri görmemek elde değil. Tabii ki görüyorum bunu, net bir şekilde farkındayım. Bakma oralı olmuyor gibi duruyorum, sert duruyorum. İşte gururlu, inatçı, burnu yere düşse eğilip almayan bir karakteri oynuyorum. Tamam, yapım böyle. Bunu kabul ediyorum ama yani sen de şimdi diyor hayatımda diyor benim büyük yıkımlar uğratmış olan bir insansın. Tabii yani senin o enerjin, senin o hayatıma getirdiğin şeyler gittiği zaman hayatımdan zaten ben tepe taklak oldum. Yani o yüzden bakma sen diyor öyle durduğuma, hiçbir şey yokmuş gibi yerimde gayet iyiyim işin pozlarına hiç aldırış etme diyor. Şimdi diyor sen diyor kendini yeniledin, sen bağımsızlaştın, sen hayatına dönük oldun. Şu anda da diyor ki kadersel olarak öyle bir darbe yiyorum ki, hani öyle bir yerin dibine girdim ki, hani nerede benim koltuğum, saltanatım, nerede benim padişahlığım? Şu an zurnanın zart dediği noktada olduğundan bahsediyor. Evet, sizi gördüğü zaman, size baktığı zaman kendini yenilemiş bir insan görüyor. Kaygıları, korkuları bir kenara artık bırakmaya başlamış. Kendi kişisel gelişimine, sağlığına, vücuduna değer vermeye başlayan bir insan olarak görüyor sizi. Peki.
Neler var? Şöyle biraz daha köşeye koyayım. Neler var? Sana karşı neler hissediyor aklındaki kişi? Başka hangi detaylar var? Evet, romantizm. Aklındaki kişi sana karşı şu anda hangi duygularda? Sana baktığı zaman, seni gördüğü zaman aklından, fikrinden, kalbinden, zikrinden neler geçiyor? Evet, çok güzel geldi, çok uyumlu geldi. Aklınızdaki kişiden bakalım nasıl bir enerji size doğru akacak. Neler var? Almamız gereken bütün bilgileri en saf şekliyle kabul edelim. Oo, işte bunu gördüğümüz çok iyi oldu. Bomba gibi geliyor. Niyetler güzel. Peki, şu an aklından, fikrinden, kalbinden, gelen enerjisinden size doğru akan o enerji nedir? Çok güzel. Sürekli çok güzel diyorum ama gerçekten çok güzel geldi. Enerjiye uyumlanmak için lütfen emeklerimin karşılığı olarak sadece beğeni istiyorum. Yorum kısmına isterseniz açılım isteklerinizi yazabilirsiniz. Aldım, kabul ettim deyip kendinizi mühürleyebilirsiniz. Naçizane bir istektir. Şimdi nereden başlasam bu işe diyorum. Şimdi siz onun şanslısınız, talihisiniz. Hayatına gelmiş olan kadersel olarak birliktelik yaşayacağı, onun düşünce kalıbına göre söylüyorum. Kişi sizsiniz. Siz layıksınız yani bu konuma, bu mertebeye. Ve diyor ki sana karşı duygularım çok yoğun, onu bil. Yani sana çok romantizm duyguları içerisindeyim. Seninle böyle kumrular gibi, çifte kumrular gibi koklaşmak, sarılmak, öpmek istiyorum diyor. Bir yandan bu duygularımı dizginlemeye, hiçbir şey yokmuş gibi göstermeye çalışıyorum. Duyguları gizleme kartımızla birlikte.
Ama kapının arkasından bil ki seni gözetliyorum. Yani gözüm üstünde aslına bakarsan. Yani gizli gizli çaktırmadan sana bakmaya çalışıyorum. İşte ne yapabilirim? Şimdi hem diyor bu kadar gerçek olmayacak kadar güzel bir birlikteliği hayatıma çekmek istiyorum ama bir yanım hani bunu nasıl yapacağımı da bilmiyor. Neden bilmiyor? Çünkü gerçek olamayacak kadar mükemmel bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani açık ve net söyledi. Peri masalı gibi yani bu diyor. Ben diyor hani öyle çok duygulara kendimi kaptıran bir insan değilim ki. Mantıklı, işte idealistleri olan, bir takım işte yani böyle duygusal aleminde kendini çok böyle gösterebilen bir yanım, işte ne bileyim bir ilişkide nasıl olacak yani beni bırakıp biz olmayı nasıl başaracağım bir kere. Zaten bunda bir problem yaşadıysanız da onun hayatında çok büyük yıkımlara uğradığını düşünüyor. Ve diyor ki tekrar aynı sonu mu yaşayalım? Yani biraz daha gerçekçi olmak gerekiyor. Bu yüzden zaten hani bir adım atmaktan çekindim ettim. Ama şimdi burada şöyle bir şey var. Artık diyor ki ben diyor yapmaya çekindiğim ya da çekindiğim demeyelim. Çünkü o kendisine biraz dokunaklı bir söz oluyor o. <laughs> Onları pek kabul edemiyor, inkar ediyor. Diyor ki sen diyor ne istiyorsun diyor bana net olarak tamam söyle. Bu sefer kabul edeceğiz ya da bu sefer bir dengeyi bulalım. Neden? Çünkü ben sensiz de denedim, sen de bensiz denedin ki yapabildiğini gördüm. Görünce daha çok şey ettim. <laughs> Böyle bir dünya başıma yıkıldı. Ama bu ilişki için tabii ki çok özveride bulunmuş olabilirsiniz ya da çok büyük fedakarlıklar altına girmiş de olabilirsiniz. Burada şu an bu meseleden bahsetmiyor ama diyor ki yani şu an en azından ne olursa olsun benim sana yaşattığıma rağmen, aramızda yaşanan durumlara rağmen diyor bir şekilde ayağa kalktığını gördüm. Şimdi ben kalkmışım gibi rol yapıyorum ama içten içe seni merak ediyorum, arzuluyorum, seninle olmak istiyorum. Yani hep kafamın içinde sen dönüyorsun aslında. Şimdi bir tabir kullanacağım ama bir donumu toplayamadım. Affedersin, sensiz bir halta yarayamadım. Ve bunu inkar ediyorum hala. Kendime bile inkar ediyorum. Ama diyor ki sen benim hayatıma gelmiş geçmiş zaten gerçek olmayacak güzellikte, mükemmellikte bir insandın yani. Ben nereden mi bulacağım bir daha senin gibi birisini diyor içten içe. Ve diyor ki kafamın karıştığı noktalarda, ikilem yaşadığım noktalarda artık bu durumlar neyse tamam diyor, ben bir kenara bırakıyorum, sen ne istiyorsun gel bana söyle, ben ne istiyorum gel sana söyleyeyim. Birbirimizden çok da vazgeçmeyelim, işte çok da hani birbirimizi deşmeyelim, yaralamayalım. Yani birlikte aslında romantik paydalarda hani enerjilerimizin artık böyle daha şefkatli, daha böyle kavuşma arzusu, isteği içerisinde olarak hani birlikte konuşursak, bir arayı bulursak çok iyi olur diyor. Burada güneş ve ayı ellerinde tutan kişiler var. Tamam diyor yani Neyse ne. Ya Herro ya Merro'ydu. Ya artık ya Herro'yu da bırakalım ya Merro'yu da bırakalım ve hani tamam ortak bir payda da buluşalım. Bu enerjileri taşıyor şu anda aklınızdaki kişi. Bu sebeple diyor ki ben diyor şu an bir yolculuğa çıktım ve hız kazanıyorum. Senin yanına ani bir şekilde gelip bu durumları düzeltmem lazım. Bak diyor ki bu kart haberlerin, yolculukların, fırsatların geldiğini işaret eder. Önümüzdeki günlerde hızlı gelişmeler olacak. Ama çok acele edersen bazı şeyleri geride bırakabilirsin. Yola çık ama dikkatli ilerle. Yani burada ne diyor? Evet, yola çıkacağım. Bu hani böyle çok bekletmeli bir zaman dilimi olmayacak. Ama hemen de böyle hani tam doğru zamanda doğru hamleyi yapmalıyım diyor. Senin enerjinin açık olduğu, iyi hissettiğim bir zamanda bunu yapmalıyım diyor. Biraz böyle nabza göre şerbet hesabı. Peki diyor ki tamam şimdi ben sana gelirim de yani sana bunlar yeterli olmaz. Ya ciddi bir ilişki temeli sunacağım sana ya da bu ciddi bir ilişki, uzun vadeli bir ilişki ise ve bir kopuş yaşadıysanız diyor ki artık bunu da diyor ciddiyetle taçlandırmak lazım. Bir yüzük, söz kesmek lazım ya da evlilik adımı atmak lazım gibi gibi böyle size gerçekten ciddi niyetlerle geleceğini ve bu sefer hani duygularına sahip çıkacağından bahsediyor. Evet, duygularıma sahip çıkacağım çünkü ya sen olmalısın yani benim çocuklarımın annesi ya da babası olmalısın. Evet, bu kurulu düzeni yöneten kişi de sen olmalısın dediği. Yolu yordan bilen bir insansın, görgülü, kültürlü bir insansın ve hani hayatımı en iyi şekilde idame edeceğim insan da sensin. Yani bunu böyle eğri oturalım, doğru konuşalım artık diyen niyetleri gerçekten çok ciddileşmiş bir şekilde gelen bir kişi var. O kadar söylüyorum. Şunu bir daha göstermek istedim. Belki kapak fotoğrafı yaparız. <laughs> Yüzük. Çok ciddi köklenmeler var. Yani burada ilişkinizin belli bir aşamasını kat ettiyseniz artık ben ciddi niyetler görmek istiyorum, yoksa senin hayatına gelmem, yoksa kendi hayatımı zaten yaşıyorum. Zaten hani aşağı yukarı hani kendimde bir takım değişikliklere uğradım. Bir takım değişiklikler yaptım hayatımla ve kendimle ilgili. Yani artık ya beni alırsın ya da hani hiç hayatıma gelmemek üzere sen bilirsin dediğiniz bir enerji olabilir. Biraz böyle gerçekliklerden kaçmak enerjisi, değişken enerjiler de var. Öyle söyleyeyim. Peki. Çok net, kült bir mesaj istiyorum. Diyeceğim ki ne zaman ya? Ne zaman bu adım gelir? Herkes için tabii ki zaman farklılık gösterir ama burada hızlı gelişmeler dedi. Ama yani bir hani alalım. Ne zaman olur? Kolektif bir açılımdır ama bize uyan mesajlar neyse Aklınızdaki kişiyle ilgili ne bilmemiz gerekiyorsa. Bu adım ne zaman gelir? Bu adımla ilgili bilmemiz gereken olay, durum nedir? Şimdi adım geliyor. Nasıl geliyor? Sizin bu kişi üzerinde gerçekten çok ciddili bir özveri, çok ciddili bir kontrol, hüküm sonucunda. Yani kontrolü öyle bir elinize geçiriyorsunuz ki, öyle bir cesaret ve güç sizinle birlikte oluyor ki bu kişi size boyun eğmek zorunda kalıyor. Aslanı ehlileştirmek, uysallaştırmak, o kırılmaz zincirleri kırdıran o enerjiyle birlikte. Yani burada yönlendirmek isteyen, yönetmek isteyen bir kişi vardı. Ama bu kişi şu anda bu ilişkiyi ciddi temellere yönlendirmek amaçlı. Kendi için değil, sizin için çalışan bir enerjiyle hayatınıza gelişi var. Ne zaman? Yedili vadelerde. Ayın 7'si, 17'si, 27'si vadelerinde bu kişi artık sabrın sonu selamet diyerek yanınıza doğru gelecek. Yorumlarda 777 tam da üstüne basaraktan diyorum. Tılsım yedilisiyle birlikte. Artık o mükafat kadersel olarak yaşayacağınız, tamam bir şeyler rayına oturuyor dediğiniz, tam da üstüne bastın diyen enerjilerle birlikte geliyor. Şans sizden yana olacak, devran sizden yana dönecek ve bu kişi hayatınıza yedili vadelerde hızlı bir gelişi olacak. Oldu, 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 aldık, kabul ettik. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.